Huzuru hazirun cemiyeti irfan, laindir, münafıktır, dinsizdir, kafirdir şeytan. Şeytanın lainliğine, münafıklığına, dinsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah. Efendim sağlığımız ne kadar önemli değil mi? Her şeyin başı sağlık dememişler boşuna. En ufak bir ağrımız olduğunda hemen bir vaveyla koparıyoruz. Oo başım ağrıyor, oo kolum ağrıyor, oo bacağım ağrıyor diye yataklara düşeriz adeta. Doktorlar için de güzel bir söz vardır. Allah ellerine düşürmesin ama eksikliklerini de hissettirmesin derler. Efendim eskiden böyle hekimlikler, hekimlikler bu kadar yoğun değildi. Başka insanlar bu hekimlik görevlerini sürdürmekteydi. Mesela berberler. Berberler eskiden, eskiden diş çekerlermiş. Ve başka şeyler de yaparlarmış. Şimdi bununla alakalı bir hikaye anlatacağım sizlere. Osman Ağa ve Ali Berber'in hikayesi. Osman Ağa köyün ağasıdır, zengindir, varlıklıdır ve kalabalıkta bir aileye mensuptur. Çok mutlu, mesut bir hayatı vardır. Bir gün sabah namazına kalktığında başında inanılmaz bir ağrı bulunmaktadır. Öyle ki gözünü açamamaktadır ağrıdan. Oh, of, bu nasıl bir ağrı, bu nasıl bir ağrı ya Rabbim diye haykırmaktadır. Osman Ağa'yı hemen hastaneye götürürler. Tabii devir ileridedir. Röntgen çekinir, testler yapılır vesaire, bakılır ki bir türlü hiçbir şey bulunamaz. Daha büyük şehirlere gidilir, İstanbul'lara gidilir. Yine röntgenler çekilir, efendime söyleyeyim M R'lar çekilir, testler yapılır. Ama bir türlü Osman Ağa'nın sıkıntısını bulamazlar. Ne beyinde bir tümör, ur vesaire hiçbir şey yoktur. Yurt dışında da bir hekim önerirler. Hemen hazırlıklar yapılır. Yurt dışına gidilir. Yurt dışındaki hekim de bir çare bulamamaktadır. Tabii bu süre zarfında da ağrıdan, sızıdan, artık iştahtan da kesilir ve iyice zayıflar Osman Ağa, sağlığı da kötüye gitmektedir. Doktorlar artık çare bulamamaktadır. Derler ki artık ölecektir Osman Ağa. Bari son günlerini rahat ve huzur içinde geçirsin. Evine gönderin, evinde son günlerini yaşasın derler. Çünkü kimse bir çare bulamamıştır. Evinde keyifli bir şekilde vakit geçirsin diye ağrı kesici ilaçlar verilir ama ağrı kesici ilacı aldıktan yine on dakika sonra yine şiddetli ağrılar baş göstermeye devam etmektedir. Saçı sakalı da uzamıştır iyice, biraz salmıştır kendini Osman Ağa. Oğullarından bir tanesi, ya baba senin bir berberin vardır kadim Ali abi. Biz Ali abiyi çağıralım da biz Ali abiyle bir sohbet edin, hem de saçının sakalını düzeltsin. Sen Ali abiyi seversin, o da seni sever. Belki biraz iyi gelir sana. Peki, peki der, peki olsun. Artık iyice elden ayaktan, güçten düşmüştür Osman Ağa.
Ali Berber gelir, şöyle bakar, ya Osman Ağa sen nerelerdesin ya, vallahi geçmiş olsun ya, tüh tüh tüh, bak her şey sınavdır, her şey sınavdır diye sohbet etmeye başlar. Sonrasında tıraş takımlarını çıkartır, şöyle köpürtür fırçasını, şöyle köpürtürken Osman Ağa'nın suratını fırçanın verdiği darbeyle Osman Ağa'nın suratı bir anda böyle kas katı kesilir, ağrıdan böyle kitlenir. Aman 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 dur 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 der, dur çok fenayım, çok fenayım. Ya Osman Ağa ne oldu ya sana böyle Allah Allah. E, ya sorma, böyleyken böyle baş ağrısından duramıyoruz ya. Ne yapacağımızı şaşırdık. Ölümü bekliyoruz artık yani. Cenab-ı Rabbil Alemin yani her şey sınav değil mi diyor. Şöyle Ali Berber bir durumdan şüpheleniyor. Böyle hafifçe Osman Ağa'nın burnuna şöyle bir nazar ediyor. Yani şöyle bir dokunuyor. Osman Ağa aman aman falan diyor. Aa, diyor Ali Berber. Dur bak diyor. <laughs> Ben şimdi seni kurtaracağım bak şimdi diyor. Ve berberlere has böyle iri bir cımbız vardır. Onunla aman zaman demeye kalmadan Osman Ağa'nın burnundan kocaman bir kıl çekiveriyor bir anda. Ama nasıl bir feryat, nasıl bir feryat. Bütün mahalle ayağa kalkıyor. Bir anda bir vaveyla kopuyor ve Ali Berber'i ders, derdest edip dışarı atıyorlar. Osman Ağa o gece bir deliksiz uyuyor. Bir deliksiz uyuyor. Yani aylardır uyumadığı derin uykuyu uyuyor. Ve ertesi sabah uyandığında işin aslını anlıyor. Ve Ali Berber'i çağırıyor huzuruna. Ali Berber de biraz telaşlı tabii. Ya geçen de derdest edip yolladılar. Şimdi cezamı verecekler, ne yapacaklar bana diye. Biraz telaş içerisinde. Osman Ağa karşısına çıkar çıkmaz. Ya Allah senden razı olsun. Ya sen beni nasıl iyileştirdin? Ben dünyanın öbür ucuna gittim iyileşmeye. Sen nasıl yaptın bu işi? Ya, <laughs> ya sizin burnunuzun ucunda bir kıl dönmüş. O kıl dönmeleri çok fenadır. Böyle ta beyne kadar gider, damarları sarı verir, e başı da ağrıtır. Onun de, de, ilacı da aslında bizdedir. <laughs> Çok basit bir şeydir aslında o diye de tebessüm eder. Ve Osman Ağa sağlığına iyice kavuşur. Ali Ağa da yaptığı marifeti herkese böyle anlatır. Efendim eskiden de böyleymiş. Böyle e, şimdi eskiden olduğu gibi böyle maharetli berberler var mı? Bilmiyoruz. Eskiden diş bile çekerlermiş. Böyle koyarlarmış böyle ayaklarını böyle adamın göğsüne. Hadi bakalım penseyle beraber ya Allah diye çekiverirmiş adamın azı dişini. Adam da ya berbere dişimizi çaktırdık. Çenemiz yamuldu. Ya bir dakika buradaki dişi çekecekti. Gitti buradaki dişi çekti falan diye de garip garip hallere düşerdik. Allah'tan şimdi diş hekimlerimiz var. Ne güzel eğitimlerini alıyorlar, stajlarını yapıyorlar, işlerinde çalışıyorlar ve profesyonel aletlerle bunları yapıyorlar. Dediğimiz gibi Allah hekimlerin eline düşürmesin ama eksikliklerini de hissettirmesin. Tekrardan görüşeceğiz efendim. O vakte kadar sağlıcakla kalınız.